Selamünaleyküm cümle güzel insanlara ve aleykümselam cümle insanlara. Market bir. Kocaman market maşallah. Market. Hemen bak market köşe. Bir. Market bir. Aynı güzel geldi. Hemen bak burada market görüldüğü gibi market. Market geliyorum. elli adım atayım bakalım. Bakalım. İnsanların yemesi istemiyorum. O bakımdan sakınıyorum. Köşede marketti. Bu köşede bir market. Bim market. Bim market. Şok market. Evet, Bim Şok market. Geliyoruz. Bu kadar kısa mesafede Şok market. Geliyoruz marketlere. Geliyorum. Geliyor şimdi. Kooperatif market. Kooperatif market. Kooperatif market. Kaç oldu? bir, iki, üç, dördüncü market. Beşinci market Miros. Selamünaleyküm, kolay gelsin ve hayırlı akşamlar olsun ve hayırlı olsun. Evet, şekilde görüldüğü gibi. Arkada sağır. Sağır olunca cevap veremedi. Sağır bir arkadaş herhalde. Ve anlamadı. A yüz bir. Evet, bu kadar kısa mesafede altı tane market var. Bunlar çalışıyor. Ve vızır vızır iş yapıyor. Evet. Burası Bağcılar Ateştuğla civarı. Mutlaka bulabilirsiniz. Evet. A yüz bir. Bu kadar mesafede bir kilometre var mı? Hadi bir kilometre olsun. Hadi bin beş yüz metre olsun. Bir buçuk kilometre içinde. bin beş yüz metre içinde. Hadi kim o?
BİSMİLLAHİRRAHMANİRRAHİM Şu anda görevli başında çalışan güzel insanlara, görevli başında olan güzel insanlara sağlıklı, güvenli, huzurlu olarak görevlerinde yüksek başarı ve kolaylıklar Yüce Allah'ımdan temenni ediyorum. BİSMİLLAHİRRAHMANİRRAHİM. Yolculuk eden ve edecek olan güzel insanlara, yolculuk edecek güzel insanlara sağlıklı, güvenli, huzurlu, vicdanlı olarak hayırlı yolculuk etmelerini Cenab-ı Allah'ımdan temenni ediyorum.